I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Bu bizi duymuyor galiba, sessiz almış. Adam bak base'de bak, izle. Aptal sova izlesene. Adam base'de amına koyayım. Beni koru, beni koru. Yarrağını yerim senin ya. Oh. Ananı sikim, o duvar. <laughs> Orospu çocuğu duvar ne?
Son on saniye.
Ne oluyor? <laughs> Adam. <laughs> Bu ne oğlum?
Almayacağım.
Bak sen bana almadın, tamam mı? Sen bana almadın. Ama benim bu merhametli kalbim, iyi niyetli kalbim, tamam mı? Sana alacak. Ya şapşal. Bu Sage var ya, aptal amına koyayım. Al ölecek şimdi yine, izle. İzle malı. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Vallahi bu çocuk. Allah çarpsın geri zekalı bu Sage.
Ben bunu yerden buldum, yerden.
Herkes öldü amına koyayım. Bulman imkansız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bombayı niye sik gibi açığa kuruyor ki ben onu anlamıyorum. <laughs> Takımda bir tane akıl yok amına koyayım. Herkes özürlü. Varmış ya sende skin, hani yoktu? Hani sende skin yoktu? Piç.
Kestirdim ben kökten.
Niye ki? Niye kestirdin? Fazlalık mıydı?
Çok fazla geldi yani, uzundu.
Ha. Ananı sikerim. Beni koruyun. Tek can var mı? Ya yiyeyim senin be. Ananı sikeyim, bu ne? Oo!
Ağzıma attı.
Altıma sıçtı. Silah niye solda aşağımın olduğu yerde? Ama bunlar bakıyor bana. Bunlar bunların bana bakmaması gerekiyor. Çünkü bu orada sıktığı zaman adamlar dönüp bana bakmıyor. Bende niye bakıyorlar? I'm blind. Uf, İngilizceye bakar mısın?
Çok iyisin.
Teşekkür ederim. Hakladım. Onun sikim bu ne? <laughs> Çok havalı değil mi? Amma koyacaklar, amma koyacaklar, amma koyacaklar, amma koyacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin ol. Hala, hala, hala şarkı dinliyorsun ya.
Açtım şarkıyı, sakinleşiyorum.
Hala şarkı dinliyorsun anasını satayım. Yeter artık, adamlar geldi hala şarkı.
Ananı. Dakika bir gol bir anlı ki.
Oğlum adam uçarak geliyor amına koyayım. Aa burada burada. Uf. Çok iyiyim.
Tövbe yarabbim.
Mükemmelsin.
Eyvallah. Burada kesin O P bakıyor.
Tabii hemen.
O yüzden körlüyorum. Ulti atmıyorum çünkü ihtiyacım yok. Site'deyiz zaten. Bir Radiant nasıl düşünür izleyin beni. Bombayı kırıyorum. Ultim olduğu için arkaya gideceğim. Arkadan oynayacağım. Arkada bir adam duydum. Onu sarsarak öldüreceğim. Sus be. Onu sarstım. Ve o adamın sağa doğru kaçtığını gördüm. Onu patlattım. Çok kolay bir kill'i. Bu da çok kolay bir kill'i. Bir Radiant nasıl düşünür? Böyle düşünür.
Yük kalmadı.
Yük kalmadı. Oha aynısını yaptım. Değil mi? Aynısı olmadı mı oğlum?
Aynen.
Aynısını yaptım oğlum.
Aynısı lan aynısı.
Yok kalmadı. <laughs> Oğlum aynısını yapıyorum. Çok iyi. Sova. Yok kalmadı. <laughs> Burada burada işaretliyorum işaretliyorum. Burada burada burada. Burada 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 burada. Burada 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 vur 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 burada burada burada. Burada vur şuna var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen bir sapık mısın?
Adamın beyni yandı amına. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor?
Dolduruyorum.
Flash bombası. Engel flash bombası.
Bir düşman kaldı.
Of oğlum Geo main miyim ya?
Hadi.
Bu boyut kapandı.
Ya oraya geleceğini biliyordum. Ben iki x cibim. Çok boş bir insan değil miyim?
Geliyor.
B'ye geliyor arkadaşlar birkaç. Hepsi değil. Can lazım Sky.
Ne oldu oğlum sana?
Beyler B, B, B.
Ananı sikeyim, bu niye havada?
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
<laughs> Bu ne biçim oyun ya?
Ananın timing'e bak ya.
Backside Yalçın arkan.
Piçe bak, piçe bak.
Aha.
Selam, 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 selam.
Aleykümselam kanka, tamam.
Selam, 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 selam.
Ya abi kapa çeneni, sikeceğim şimdi seni de ya.
Kanka ben susturdum ya bir içi.
Oğlum ananı götünden sikerim senin. Orospunun çocuğu, sesini kes.
Selam, selam, selam.
Sinyalleri kapattım direkt.
Hani oğlum kapanmamış kanka, sinyalleri kapattım.
Kanka kapattım ben, yine olmuyor ya, konuşuyor.
Hala pardon diyor kanka adam.
Selam.
Pardonunu sikeyim onu.
Aha, aha.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim bridge.
Hı hı. Üstlerine üstlerine. Üstlerine üstlerine. Üstlerine üstlerine. Üstlerine
Ananın amına ananın amına.
Abi.
Amına koyayım ultiyi attı.
Oha.
Dönerler bunlar.
Tak tak.
Bir düşman kaldı.
Tak tak tak.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ace'ini çalacağım senin.
Adamlar ilk başta arama sövüyordu, şimdi benimle beraber eğlenmeye başladılar.
Vur lan vur lan vur lan vur lan.
Pırt.
Tak tak.
Oh çok yoruldum ya.
Biz yorulmanı bekledik de. Sana böyle tepki versek muhtemelen daha da devam edecektim. Biz de senin kitabını sevecektik. Sakin kalmaya çalış.
Çok zekisin.
İstediğin ilgiyi vermedik ama değil mi?
Evet. Oha lan. Çok iyisin lan.
Gel gel denize gerek gel.
Lan ne yapıyorsun? Lan kalksana. Amına.